Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyicilerimiz, mescitlerin ilki olan Kabe'nin inşası İbrahim Aleyhisselam ile onun genç oğlu İsmail Aleyhisselam'ın attığı temeller üzerine bina edilmiştir. Bununla beraber Mescid-i Nebevi'nin inşası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber onun genç ashabının emekleriyle bina edilmiştir. Gençlik, gençlerimiz her zaman cami ile beraber olmuşlardır. Sadece camilerimizin temelleri değil, İslam'ın temeli de gençlerin emekleri üzerine bina edilmiştir. Hatta biz diyebiliriz ki İslamiyet gençlerin omuzları üzerinde yükselmiştir. Erkam bin Ebul Erkam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme evini açmış ve İslam'a hizmet etmiştir. Hazreti Ali radıyallahu anh emanetleri hicrette koruyarak Resulullah aleyhissalatü vesselama ve İslam'a hizmet etmiştir. Mus'ab bin Umeyr ilk hicret edenlerden olmakla İslam'a en güzel hizmet eden gençlerden biridir. Tabii ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gençlerin eğitimini önemsiyordu. Hicretten sonra Medine'de yapılan ilk iş olan Mescid-i Nebevi'nin inşasının hemen akabinde yanına gençlerin hem manevi ihtiyaçlarını hem de maddi ihtiyaçlarını gidermek üzere İrfan Mektebi olan Suffe'yi inşa etmişti. O Suffe ki İslam'a hizmet eden dördüncü halife olan Hazreti Ali radıyallahu anh o mektepten mezundur. İsmi ezanla bütünleşen Bilal-i Habeşi o mektepten mezundur. İlmiyle meşhur olan Hazreti Enes o mektepten mezundur. Ve komutanlık vazifesi alan Usame bin Zeyd o mektebin mezunlarındandır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o irfan mektebinin Suffe ashabının ihtiyaçlarını kendi evinin ve ailesinin ihtiyaçlarından öncelerdi. Bir gün Hazreti Fatıma validemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme çok yorulduğu için bir yardımcı istediğini iletmişti. Resulullah aleyhisselatü vesselam ise Ashab-ı Suffe'nin ihtiyaçları var iken sizinle ilgilenemem buyurması, Ashab-ı Suffe'ye, yani ilimle ilgilenen caminin gölgesinde olan gençlere verdiği önemi göstermektedir. Tabii ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadece önem vermiyor, o gençlere aynı zamanda güveniyordu da. Nitekim genç yaşta olan Hazreti Ali radıyallahu anh'ı Yemen'e vali olarak göndermesi o gençlere güvenini göstermektedir. Bununla beraber yine caminin gölgesinde yetişen Üsame bin Zeyd'i içerisinde Hazreti Ebu Bekir gibi, Hazreti Ömer gibi yaşça büyük sahabelerin olduğu bir orduya komutan olarak vazifelendirmesi yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gençlere olan güvenini göstermektedir. Değerli kardeşlerim, caminin gölgesinde yetişen gençler her zaman İslam'a hizmet etmiştir. Biz bugün belki cami ve gençleri yan yana algılamakta, caminin gençlere yapabileceği hizmetleri tam olarak idrak edememekteyiz. Halbuki gözlerimizi, bakışlarımızı gayrimüslimlerin yoğun olduğu diğer ülkelere çevirdiğimiz vakit cami ile irtibatı kopan gençleri kaybettiğimizi görüyoruz. Gençlerimiz cami ile irtibatlı ise, bununla beraber camiyi de bir irfan mektebi olarak değerlendirebiliyor ise hem dinini koruyabiliyor, hem kültürünü koruyabiliyor, hem de dilini de koruyabiliyor. Fakat camiden irtibatı koptu ise dinini de kültürünü de konuştuğu ana dilini dahi kaybedebiliyor. Değerli kardeşlerim, bu sebeple olacak ki ecdadımız bir yere bir mescit, bir cami inşa ettiyse hemen akabinde de onun yerine maddi kirlerden arınmak üzere hamamı, manevi kirlerden arınmak üzere de kütüphaneyi ve medreseyi inşa etmiştir. Değerli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyurur ki, Allah'ın gölgesi dışında hiçbir gölgenin bulunmadığı o günde Cenab-ı Hakk'ın gölgesi altında muhafaza edilecek yedi zümre insandan bahseder. Ve o yedi zümre insandan birisi de şabun neşe'e fi ibadetillah buyurur. Yani Allah'a ibadet neşvesiyle hareket eden gençlerimiz. Cenab-ı Hak inşallah ibadetten neşe duyan gençlerden olmayı, ibadetten neşe duyan gençler yetiştirebilmeyi ve yetiştirenlere destek olabilmeyi, her bir camimizi de irfan mektebine çevirebilmeyi hepimize nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olunuz.